Sık dağlar arasında kaldığından dolayı 1532'de İspanyol istilacılar tarafından fark edilmediği için zarar görmeyen Machu Picchu, 20. yüzyıla kadar keşfedilmeden bugünlere gelmiştir. En az 8 yol ve 200'den fazla merdiven sistemiyle birbirine bağlı şehrin ticaretin kilit noktası olduğu teorisini ortaya koymaktadır. Yaşlı zirve anlamına gelen Machu Picchu, 15. yüzyılda inşa edilmiş ve tamamlandıktan kısa bir süre sonra yayılan çiçek hastalığı nedeniyle terk edilmiştir. İki tane fay hattı üzerinde bulunduğu için birbirini mükemmel şekilde tamamlayan taş bloklar arasında hiç harç bulunmamaktadır. Kentsel ve tarımsal bölge olmak üzere ikiye ayrılan Machu Picchu, sağanak yağışlar çok olduğundan taraçalama yöntemiyle hem drenaj sağlanmış hem de heyelan, erozyon ve su baskınlarının önüne geçilmiştir. Ayrıca İnkaların devasa taşları nasıl taşıdıkları ve yerleştirdikleri bugün bile piramitler gibi tam olarak çözülememiştir.